Kaldık vallahi, ters çekiyoruz 10 tonluk tankerine. Bokun içinde kaldık. Sonra vanayı açtık, arka vanayı. Arada kaldık, yapacak bir şey yok. İyi göster şunları. Sigara lan göster. Motor iyi yassılıyor yalnız. Yassıla yassıla götürüyor. Oku da göster. Açıkta zor yedim. Ot yedi. Ah ama iyi. Şunu açık alttan tut da görsünler iyice otluğunu. Dingiller zaten öyle arka falan değildi. Tankerin dingiller. Bir de şöyle geniş şeyle çek şöyle görsün millet. Bok çek şöyle. Çektiğimiz kefazeni çek. Burayı sürerken nasıl süreceğiz bir de bunu. İyi hadi kapat. Kapat dur. Abone olmayı unutma. Beğeni. Ondan sonra başka ne like, mike bir şeyler atın işte. Edin ayarlayın gari hadi. Güle güle.